Selamlar millet, ben Wuze. Bugün sizlerle birlikte ekiple Ranked ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Ee, böyle serilerin devamı için arkadaşlar iki yüz elli like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar beni desteklemek isterseniz üç bin aboneye çok az kaldık arkadaşlar. Abone olursanız çok mutlu olurum. Haydi videoya geçelim.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Evet arkadaşlar, Ranked maçımız başladı. Ee, Soğan map'i geldi arkadaşlar. Bence güzel bir maç olacak. Zaten ekibimiz iyi oynayan kişilerle, kişilerle dolu arkadaşlar. Bakalım. Ee, umarım güzel bir maç geçiririz. Bu arada arkadaşlar, e, aranızdan her ay, e, en çok beğenilen yorumu, yani en iyi içerik üreticisi, yani şöyle diyebilirim. Bana en iyi içerik fikrini sunan kişiye arkadaşlar onun videosunu yapacağım yani. Hangi içeriği çekmemi isterse ve en çok beğenileni şey yapacağım arkadaşlar. O içeriğin videosunu çekeceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. O yüzden bana içerik fikri yazmayı unutmayın yorumlarda. Yorumlara tek tek bakıyorum çünkü. Şöyle bir along gidelim. Bu arada adam var sanırım. Evet. Şunu alalım. Aldım. Girelim hemen. Ama solda adam olabilir. Yok, sağdaymış. Gir abi. Şöyle shoulder peek yapalım. Ben de şöyle Kur'an'ın yanına geçeyim. Arka geliyor olabilir. Abi. Aldım. Az kalsın alamayacağım diye çok korktum. Çok iyi abi. Ee, ilk maç bizim için çok önemliydi gerçekten. Şöyle bir S alalım. Ondan sonrasında flash ve bombamızı çekelim. Bu arada arkadaşlar bayağıdır bir video çekemiyordum yani, e, ailevi veya sorunlar yüzünden. Yani çekmek nasip olmadı diyelim. Ama tekrardan dönüş yaptım arkadaşlar. Bakalım, umarım güzel olur. iPad'im geldiği zaman gerçekten daha iyi bir oynayış sunmaya çalışacağım arkadaşlar sizlere. Şöyle bakalım bir. Vurduk. Sesini duydum. Çok low o adam çünkü hit yedi. Çıkmıyor. Piklesi alırım da. Arka gelebilir ya. Ondan korkuyorum biraz. Ee, şöyle bir bomba atalım şuraya. Ah be, bomba. Abi bomba nasıl oraya gitti? Tamam abi. Abi göremiyorum adamı.
Bir saniye. O adam orada. Büyük ihtimalle çıkmayacak. Aldım. Çok iyi abi. Bedavadan M dört. Ee, hemen yine bombalarımızı çekelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yani bana önermek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, e, Discord linki açıklama kısmında var. Bizlerle böyle oyunlar oynamak isterseniz gelebilirsiniz. Şöyle hemen takip edelim takımı. Mid girecekler sanırım. Abi flash, ha, buraya değilmiş. Smokelayalım şu tarafa, vuramasınlar bizi. Abi buralarda bir yerde bu adam. Abi geldi. Abi girdi ya. Abi vuramıyorum. Abi ya arkamdaymış gerçekten, kusura bakmayın <laughs> arkadaşlar, yani kör ettim biraz. Neyse ya, bir yerden sorun olmaz sanırım çünkü paramız var hala. Ee, T T verin yazayım şöyle. Bizimkiler mid gidiyor yine ama ben pool bakmayı tercih edeceğim. Bakalım, ses yok. Umarım eğilerek gelmiyordur pool'dan. Birisi geliyor gibi. Yanlış duyuyor da olabilirim çünkü bizim ikiler var burada. Şöyle pool'dan bir bakacağım. Şöyle minnacık bir yok gibi. Abi ya. Bakalım arkadaşlar, iki iki olduk. Ee, şöyle zırhımızı tekrardan çekelim. Yani yine A K çekmek zorundayım. Şöyle biraz da para bırakalım. Ya bomba alabilirim ya aslında. Bakalım ya. A-Long'a şey yapacağım. Pikleyeceğim de. Bir saniye. Flash attılar ama pikleyemem şu an. Böyle atarsanız arkadaşlar ikisi de kör oluyor, bilginiz olsun. Ee, flash attılar yine ya.
Abi öldü mü ki o? Tamam. Ee, bence A-Long gidebilirim ya. Abi çok kötü ya. Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim hemen. Ee, A ikimizi tekrardan alalım. Bakalım ya. Güzel bir maç oluyor ama şu anlık vuramadım. Birkaç kişi vurdum sadece. Biraz kill almam gerekecek. Ya. Şöyle bomba atacağım rushlamasın diye. Abi bomba, aa, poison oradaymış. Abi o bombayı alıp dönmem gerekiyor gibi bir şey yani şu an. Abi kaçıyorum ben hemen. Abi. Şöyle vektörümüzü alalım ya. Abi adamlar bir anda geliyor ya. Çok saçma bir şekilde. Biraz da pingimiz var. E U'da oynuyoruz şu an. Şöyle bakalım, mid'e doğru gireceğiz gibi. Rushlayacak sanırım o. Buradaki rushlıyor gibi. Ya abi beni takip ediyorlar, ben anlamadım. Abi bu ne? Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle tabloya bakalım. Abi gerçekten ses vermememiz gerekiyor ama. Adam var ya. Abi oradan gitmememiz gerekiyor. Gel abi. Şöyle buradan gidersek iyi olacak gibi. Helal abi. Bizimki çok iyi vurdu. Burada birisi var gibi.
Şöyle girelim. Adam var. Abi burada ya, çok yakında. Vurdum. Sesi geliyordu. Abi buradaymış ya. O da buradaymış. Abi kur. Kur abi, koş. Kur kur. Kur.
Coalition wins.
Abi ya boştan yere el verdik ya. Kazanıyorduk. Şöyle bakalım. Ya Poison aslında gelseydi süreye bakmadığı için kaybettik ya. Abi sağda bu adam ya. Çok. Abi geliyor ya. Aslında bunları ölmememiz gerekiyor ya. Bakalım gelecekler. Ya gerçekten boştan yere el verdik şu an. Şöyle bir S A çekeceğim uzağa vurmak için. Abi T T veriyorum. T T dinle. A, A long yazalım. Abi herkes A long gidersek vurabiliriz ya. O çıkan adamı da hepsini de vurabiliriz. Abi ölmemem lazım. Şu an hasar yemedim. O adama vurdum ya. Vurmamış da olabilirim. Çok pis prefire atıyorum. Ölmeleri için. Bakalım arka geliyor mu? Yok, arka yok gibi. Gelemez zaten o kadar kısa bir süre içerisinde. Ya büyük ihtimalle pusuyorlar ya. Abi burada adam varmış. Gel abi gel.
Abi arka gelmiş. Ya bizim takım gelseydi gerçekten güzel olurdu. Bence C T Map'te arkadaşlar beşe dört gidiyoruz. Gayet iyi bir rakam. Şöyle bir yine hesabımıza çekelim. Şöyle skorumuza da bakalım. altıya yedi. Gayet iyi. Abi şöyle S atmışlar. Alalım yerden. Umarım birisinin değildir. Burada bizim arkadaşlar şu anda sesle konuşuyorlar. Ben videoda olduğum için sesle değilim. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz Wuze beş yazanların hepsine kalp atacağım, bilginiz olsun. Ee, hemen şöyle. Abi zıplarken vurmam yok mu be? Orada ya yüzde doksan ihtimalle orada pusuyor bir yerde. Buralarda bir yerde de olan vardır. Abi rushlamış, son anda duydum sesini. Bir an öleceğimi zannettim gerçekten de. Geliyor. Şöyle duralım. Gelirse vururuz. Abi hemen desteğe koşmam lazım. Abi ya. Çözdürttürdüm ya. Var ya gerçekten benim suçum şu an. Ya abi gerçekten bizim adam orada ölmeseydi ben yetişecektim de. Biraz da benim suçum var ya burada. Şöyle koşayım. Abi çok kötü flash atıyor bu adam ya. İkidir. Ya çık bari ya. Abi prefire falan da çıkmıyor ya. Çok kanser ediyor beni. Şöyle sürekli prefire atıyorum ki çıkmasınlar diye, bizimkilerini taramasınlar. Çok kötü flash yedik yine. Helal abi. Giriyorum kurmaya. Kuracağım hemen. Ee, e, Şöyle aldık. Çok iyi abi. Bravo herkese. Ya adamlar şu anda ağlıyorlar gibi. <laughs> Bakalım ne yazmışlar. Ee... <laughs> Geçelim. A-Long gidiyorlar da ben şöyle bir fake atmaya çalışacağım. Şey zannetsinler diye. A gidiyoruz zannetsinler diye. Yok abi. Gi- girelim bence A-Long'a. Tamam. Geçin abi siz. Tamamdır. Burası bende artık. Bilerek göstermemeye çalışıyorum. Şöyle bakalım mı? Bu da gitti. Şuraya geçmem lazım. Sağ tarafımda adam var. Abi ya gerçekten alacaktım da alamadım ya. Çok kötü denedim. Şöyle hemen. Yine zırhımızı alalım ya. Hmm, T T tamam. Ben o zaman B'ye gideyim. Şöyle hop. Bakalım B'deler mi? Pek ses gelmiyor. A olabilirler sanırım. Yok, B'delermiş. A long deneyecekler sanırım. Yo, B giriyorlar. Şöyle korkutmak amacıyla iki tane sıkayım dedim. Tamam, çok iyisin. Aa, A geliyorlar. Abi hemen desteğe uçmamız lazım. Gördüm adamları. Abi hemen yardım etmeliyim.
Abi. Ah be, bir tanesini vurdum. O da şey yardım aldı sanırım arkadaş. Helal. Çok iyisiniz ya. Çok iyisiniz. Gerçekten takım çok iyi oynadı ya. Bakalım tekrardan B deneyecekler ya bu sefer. Yani ihtimali yok şey denemelerinin, A denemelerinin. Bakalım B long'a geçelim. Bu arada arkadaşlar bu da aklınızda bulunsun. Burası yani güzel bir taktik yeri. Bir de burası. Şöyle duruyorduk sanırım. Şeyler. Ah be, çok kötü aim aldım. yedi yedi yaptık arkadaşlar. Şöyle hemen tekrardan ne alabiliyorum? Ya bu round P doksan oynamayayım diyeceğim de ne alsam ki ya? S alalım tekrardan yine. Bakalım. Ya daha yeni iki round B'ye geldiler ama benim kolsuzluğuma vuramadım ya adamı. Gerçekten kolsuzluk yaptım. Abi çok kötü flash. Ben de onlara flash atayım. Geliyorlar. Hadi abi. Tamam, iki x aldım. Çok iyiyim ya. Ve bizim takım da çok iyi. Desteğe geldiler çünkü. Bir saniye. Yanlışlıkla şey attım. Abi herkes S atıyor yere. Neyse şu iyi olanı alalım. İyi gözükeni. Hop şöyle aldık. Bilerek para seviliyorum ki, e, diğer oyunlarda sıkıntı yaşamayalım diye. Abi yine mi A-Long geleceksiniz yani, cidden mi? Abi geldi. Çok iyi tarıyor. Helal. Ben de destek gitmem lazım. Çok iyisiniz. Bravo. Yani oynamaya bile gerek kalmadı aslında.
<laughs> Bakalım, aynen ya. Doğru söylüyor. O yüzden. Abi tekrardan B mi gelecekler diyeceğim de A gelebilirler ya. Cidden çok sinirliler de. Şöyle atalım. Yok, taramadılar. B'ler sanırım. Evet, flash. Evet, A. Yani ilk başta tahmin ettiğim gibi. O zaman A long da vardır tahminimce. Abi şöyle bombayı fırlatalım ki. Ah be, çok kötü denedim ya. Bu roundu da kazandık arkadaşlar. Şöyle e, bir A W P alalım. İlk vuruşu sizin için atmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım atabilirim. Şöyle. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyip abone olmadıysanız hala abone olabilirsiniz. Yani gerçekten desteklemek isterseniz. Ee, üç bin abone olmamıza gerçekten çok az kaldı çünkü. üç, iki, bir. Yok, onlar deniyor bu sefer. Bu yüzden A-Long'a şöyle bakmaya çalışacağım. Abi prefire atıyoruz A P L'lerle. Bomba kuruyor. Abi ne yapıyorum ben? Neredesin ya? Adam gözükmüyor. Hah, sonunda ya. Çok kötü taradım. Abi kör oldum. <laughs> Bizimkiler de yazıyor abi ya. Abi A W P ile vurmak gerçekten şu an zor çünkü arkadaşlar yeni ayara geçtim. Ee, her yani üç bin abonede yeni ayarımın şeyini paylaşacağım bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun yeni ayarımın. Yani gerçekten çok bir hoş, yani gerçekten çok bir hoş ayar yani. Bir hoş ayar yani. Konuşmayı unuttum. Hı. Videodayken bile yüksek vuruşlar yapabiliyorum şu anda bu ayar sayesinde. Bizimki atmış. Ee, ben de atayım.
Yok. A'lar sanırım. Ya B. B'den çok pis ses geldi. İki kişi zıpladılar. Seslerini duydum. Şöyle no scope acaba yer mi ya? Prefire deniyorum da yok. A'dalar sanırım. üçü A long demiş. Ee, aynen doğru söylemiş. B'ye geliyorlar sanırım. Burada birisi. Ee, üste çıkmaya çalışabilir. Hmm, bakalım. Uzakta. Bomba atacağım ona. Tamam, çok iyi. Abi bir A W P ile vuramadım ya. Bu arada skora da bakalım. on dörde on bir gayet iyi. Kim taşıyormuş? Nasi. <laughs> Helal Nasi. Bakalım. Hmm. Ya şu an gerçekten içimden A long gitme hissi geliyor çünkü adamlar var ya. Aldım. Dediğim gibi adam var demiştim. Bu arada adam var hala. Sesini duydum. Helal. Çok iyisiniz takım. Ya bakalım A K alacağım çünkü son birkaç kişi kaldı zaten. Evet. Önümüze çıkabilir bir anda. Yok. Helal. Evet arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi çok iyi bir maç oldu bizler için. Bu arada arkadaşlar halen kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Böyle serilerin devamı için iki yüz elli like atmayı gerçekten unutmayın arkadaşlar. E, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.